Bonjour, herkese merhabalar. Paris yakınlarındaki lüks outlet olan La Vallée Village'dayız. Buraya Charles de Gaulle Étoile, Auber, Châtelet ya da Gare de Lyon istasyonlarından RER A'ya, RER A'ya binerek Disneyland yönüne giden trenlere binerek geliyoruz ve Disneyland'dan bir istasyon önce iniyoruz. İstasyondan çıkıp sağa dönüyoruz ve bir Val d'Europe adına dev bir alışveriş merkezinin içinden geçiyoruz. Bir 10-15 dakika o alışveriş merkezinin içinde yürüdükten sonra da şuradaki ana kapıya ulaşıyoruz. Bakın bu ana kapıdan girdiğimizde de lüks markalar sağlı sollu sizi bekliyorlar. Buraya gelmeye gerek var mı yok mu tamamen sizin tercihiniz. Yani gitmesi gelmesi 1,5-2 saati bulur. Bir de burada vakit geçireceksiniz. O yüzden hani Paris'te bir gününüzü ya da yarım gününüzden fazlasını burada ayırmaya gerek var mı yok mu? Buna siz karar vereceksiniz. Ben sadece size burayı göstermek ve tanıtmak istiyordum. İnci Hanım selamlar, hoş geldiniz. Bu yayında çok fazla selam yapmayacağım çünkü arşivlik bir görüntü olacak bu. İleride de izleyebileceğiz. Artık sizin için önemli olan markalar var mıdır yok mudur? Onu siz karar vereceksiniz. Burada her zaman hesaplı mı? Bence hesaplı ama bazen çok daha hesaplı oluyor. O tamamen promosyon ya da ürünün geldiği döneme denk geliyor. O dönemlere denk gelirseniz
Ah ouais, vous continuez tout droit, tout droit, tout droit. Et après Burberry.
keyifli alışveriş yapabilirsiniz. Tabii fiyatlar, kurdaki artış şu bu, hani ona bir şey diyemem. Herkesin bütçesi farklı. Dediğim gibi benden sadece göstermesi. Sabahları daha tabii sakin oluyor. Yavaş yavaş öğleden sonra kalabalık artıyor. Özellikle özel indirim, ek indirim dönemlerinde de ekstra bir kalabalık oluyor. Şu an sakin ve keyifli bir ortam var. Ben o yüzden bu canlı yayını yapıyorum. Eğer çok kalabalık olsaydı bu yayını yapamazdım. Aramıza şimdi katılan herkese selamlar, sevgiler.
Sürekli olarak sağa sola döneceğim. Umarım başınız dönmez. Çünkü markaları göstermek istiyorum ki hani tabii ki Pariste.Net'te burayla ilgili, La Vallée Village'la ilgili bir yazı var. Orada da buranın linki var. Oradan mağazalara ve yerlerine bakabilirsiniz. Açılış saatlerine, özel promosyon dönemlerine ya da e-mail'e kaydınızı yaptırırsanız size önden şey geliyor, indirim bilgisi geliyor, promosyon dönemi bilgisi geliyor. O tür şeyler var. Hani tüketmeli misiniz bilmiyorum. Aslında ben bir influencer olarak burada sizi tükettirmem gerekiyor ama bence gerekmedikçe hiçbir şey satın almayın. Dolabınızdan bir şeyi birine vermedikten sonra yeni bir ürünü dolabınıza koymayın derim. Benim tavsiyem bu yönde. Buraya arabanızla da gelirseniz ücretsiz otopark var şu tarafta. Shuttle'la da gelebilirsiniz isterseniz. Shuttle dediğim tabii ki, pardon yanlış söyledim. Özel araba kiralayıp hani gelmeniz mümkün. Turlar düzenliyorlar ama bence trene, RER'e atlayarak gelmek çok daha hani kolay mı? Kolay değil. Sadece pratik. En keyiflisi tabii ki atlayacaksınız, araba kiralayacaksınız, şoförünüz olacak, sizi getirecek. Siz alışverişinizi yapacaksınız. Ondan sonra sizi geri götürecek. Ankara'ya selamlar, sevgiler olsun sevgili Parisyen üyemiz Şükrü Hanım. Hoş geldiniz. Dediğim gibi burası böyle bir keyifli, nezih bir ortamdır. Çok çok kalabalık olmadığı zamanda da gezmesi keyiflidir ama dediğim burası uzak. Paris'in merkezine hani yarım saat, 40 dakika, bazen 50 dakika sürüyor. Bindiğiniz istasyona ya da trenin döneceği, duracağı istasyonlara göre. Teşekkür ediyorum aramıza yeni katılanlara. İyiyim, gayet iyiyim. Noel ve yılbaşı hazırlıkları Paris'te. Benim de işlerim, güçlerim öyle koşturmacayla geçiyor vakit. Buraya pandemiden önce gelmiştim en son.
Ekim 2019'da gelmiştim sanıyorum. Normalde yılda bir kere uğrarım genelde ama epeyce ara vermiştim. Yine bir gelip bir güncel bir şeye bakayım dedim. Sonra yazıyı belki güncellerim. Yılbaşından itibaren yazıları güncellemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ay, ağlayan çocuk ne güzel bir şey değil mi? Biraz şu gitsin de bari. Şurada biraz çanta, kıyafet bir şeyler bakalım. Dolce Gabbana'dayız arkadaşlar. Ceket 1550 Euro'dan 930 Euro'ya düşmüş. Tam size söylediğim şey işte arkadaşlar. Elbise de 2450'den 1470'e düşmüş. Kaçırılmaz fırsat. İşte size söylediğim şey bu. Hani burası ucuz mu pahalı mı? İndirim var mı? Var. Gördüğünüz gibi gayet güzel indirim var. Burada bir Pret a Manger var. Yemek yemeniz için iyi bir seçenektir. Bir de Val d'Europe'un içinde de alışveriş şeyi var. Yemek katı gibi bir kat düzenlenmiş. Burada Laduré'miz var. Instagram yayınında birisi şey dedi. Makaronlar outlet mi <laughs> diye. Güzel espriydi. Gördüğünüz gibi mağaza gezmezseniz sıkı bir yürüyüşle 8-10 dakikada bir uçtan bir uca yürüyorsunuz. Burada da arka çıkış sonu burası. Dediğim gibi böyle bir yer. Ayrıntılı bilgiyi Pariste.Net'teki La Vallée Village yazısında bulabilirsiniz. Bu yayını beğenir, paylaşırsanız sevinirim. Ne kadar çok kişiye ulaşırsa o kadar kişi faydalanır. Eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. La Vallée Village'dan herkese selamlar, sevgiler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.